Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz ve gerçek hayatta kart açılımı yapacağız. Hemen şu kartımızı çıkaralım. Arkadaşlar bu videoya like gelmesini istiyorum çünkü size soğukta gidip şey aldım. Ay uf, ilk açtığından abicim boss çıkar mı ya? Şu göstereyim. Kar Tara. Hadi bundan da bir kromatik çıkar mısın? Arkadaşlar yine de güzel şeyler çıktı. Bak. Şöyle göstereyim. Hemen şun, şundan açalım. Kromatik verir misin? Poco arkadaşlar ve Take'li Brock. Hemen açalım. Arkadaşlar şu iki kart aynı çıktı. Şu, bir, şu çıktı bir de arkadaşlar. Hemen açmaya devam ediyoruz. Açabilirsem. Ha, açıldı. Hadi kromatik verir misin? Kromatik. Arkadaşlar bundan kromatik vermedi. D J Frank. Varsayılan Ber verdi. Bir de Stu işte. Hemen göstereyim. Şunu da. Hadi kromatik verir misin? Varsayılan Colt. Kromatik! Karanlık Meşhak Crow. Bir de Kurt Adam Leon. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Şunu da açalım hemen. Kromatik. Yine baz geldi be. Yine arkadaşlar aynı kartlar çıktı. Of abi. Bir sürü kart çıktı. Arkadaşlar hatta benim kartlarımı da göstereyim.
Tabii durdurabilirsem. Hop. Şuralarda kart olması lazımdı. Ben kartları yoksa şuraya ceb, cebime mi koydum? Arkadaşlar neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.